3750'yi geçti dediler Filistin'deki şehitlerimiz, fakat çok daha fazladır. Çünkü binaların altında enkazda olanlar var. Hala canlı olanlar var. Fakat kimse yanaşıp da nereden çıkaracaksın? Hastaneyi bombalıyor. 500 kişi. Orada da 1000 küsur esasen. Hastanede 2000'e yakın vefat var, şehit var. Ondan sonra enkazı çıkartmaya kim gidebilir? Gideni zaten bombalıyor. Konvoyu bombalıyor. Gidin diyor. Adam hadi ben yola çıktım gidiyorum diyor. Gideni de bombalıyor. Duranı da bombalıyor. Allah'ım acil belasını takdir eylesin. Amin. 13'ün yani 3700 küsur dediler ama bugün son rakamlar tabii ki anlaşılan odur ki çokları enkazdan zaten biz geçen Cuma gecesi gıyabi cenaze namazı niye kıldık? Dedi ki birçokları cenaze namazı kılınmadan yani o vaziyette kaldı çünkü kaldırabilen yok. Yani o kolay mı depremde işte enkaz kaldırmak kolay mı? Rahat zamanda bütün dünya bir araya geliyor, zor kaldırıyor enkazı. Şimdi bomba altında nasıl enkaz kaldıracak? Bırakan gidiyor yani. O bakımdan çok zor bir durum. Hiç emsali görülmemiş bir zulüm, bir bela. Onun için binlerce Gazze şehitlerimize Rabbim rahmet eylesin. Lütfuyla muamele eylesin. Ecr-i azim ikram eylesin. Şehadetlerini mübarek eylesin. Onların ilk damla kanlarıyla günahsız eylesin. Ve onların kanları hürmetine Allah yolunda zulme uğramış vaziyette Mescid-i Aksa'yı bekledikleri için oradan çıkmayan, sabır sebat eden ve orada şehit olan kardeşlerimizin, kadın, erkek, çoluk çocuk, onların kanları hürmetine Allah'ım Beni İsrail'in devletini en yakın zamanda dünya üzerinden, haritadan mahveylesin. Allah'ım Celle Celaluhu bütün elektronik imkanlarını, güçlerini, silahlarını iptal eylesin. Allah Teala estaizu ve elkayna beynehumul adavete vel bagdâe ila yevmil kıyameti. Allah Teala kıyamet gününe kadar buyuruyor ki biz Yahudi ve Hristiyanlar arasına, ayrıca Hristiyanların kendi tayfaları, o Katolik, Ortodoks bilmem ne, Protestan, o kendi tayfaları arasına, ayrıca Yahudi ve Nasara Hristiyanlar arasına kıyamet gününe kadar kin, nefret, düşmanlık ve buğz bıraktık. Allah kalpler Mevlan tasarrufunda. Böyle buyuruyorsa öyledir. Demek ki esasen birbirlerini sevmezler.
Şu anda diyorsun Biden sarılıyor görüyorsun ya, aslında Biden Netanyahu'dan ikrah ediyor, nefret ediyor. Çünkü neden? Amerika'nın başını belaya soktu. Amerika'nın projeleri iptal oldu. Amerika burada gazlara çökecekti. Burada PYD, Kürdistan, Siyonistan kurduracak. Ne kadar plan var. Amerika burada çok zayıf düştü. Ve bir de Yahudinin yanında olmak hasebiyle bütün itibarı çöktü. Yani daha artık buralarda çok cirit atacak gücü de kalmadı. Türkiye'de elhamdülillah bir yandan güçleniyor zaten. Türkiye'nin güçlenmesi, bunun da böyle zulme ortak olması hasebiyle dünya kamuoyunda rezilliği, yani Amerika'nın bütün projeleri iptal oluyor. Onun için Amerika aslında lanet okuyor Netanyahu'ya. Fakat ucu başı Yahudinin elinde. Amerika'da seçimler var. Amerika'daki bütün lobiler Yahudinin elinde. Orada birkaç Ermeni lobisi var. Dünyayı nasıl karıştırıyor? Düşün ki Yahudinin lobisi bütün basın, bütün medya, bütün her şey Yahudinin lobilerinin elinde. Onun için aslında Hristiyanlar, Yahudiler birbirini sevmez. Hristiyanların kendi içinde de tayfalar var. Onlar da birbirine düşmandır. Ondan sonra Yahudilerin içine bak şimdi ne Yahudiler çıkıyorlar. Amerika'da şurada, bugün Amerika'da şeye bastılar. Kongre bilmem nesini, o Trump'ın adamları oraları basmıştılar ya, bir yuvarlak yer var böyle onun altında. Ondan sonra Beyaz Saray'daydılar bütün Yahudiler şimdi. Savaşı durdurun, ateşkes ilan edin. Çünkü bütün dünyadaki Yahudiler şu anda korku içerisinde. Biri gelecek kafama sıkacak diye. Bunların orada 8 milyon, 10 milyon varsa 20 milyon dışarıda var. Bunların hepsi şu anda bu ateşkes olsun istiyor. Fakat Allah-u Teala muradını gerçekleştirecek. لِيَقْطِيَ اللّٰهُ اَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا. Ezelde olmuş bitmiş, karar verilmiş. Allah Teala da beda yoktur. Beda. Şia bedayı kabul eder. Şia'nın kafir olduğu noktalardan biri de beda itikadıdır. El-beda. Ne demek beda? Yani Allah-u Teala fikir değiştirir. Haşa. Beda demek belirmek demektir. Beda yebdü'den gelir. Ama o beda fiil olarak beda demedim mi? El-bedâ'ü. Mehmuz uzun eliflen sonu hemzeli olandan konuşuyorum. Fiil olan beda yebdü ayrı bir şey. Kur'an'da da bel beda lehum mâ kânû yukhfûne min kablu. Beda zahir oldu, belirdi. Kelime kökeni oradan gelir ama ben mastarını konuşuyorum. El bedâ'u. Yani beda fiil değil. O beda ne demek? Yani Allah-u Teala ezeldeki ilmi, Mutezile de bu kafaya gittiğinden itikadı bozuk, ehl-i sünnetten çıkmış. Ezeli karar diye bir şey yok. İşte Aziz Bayındır'ın Allah senin kimle evleneceğini ne bilsin zihniyeti bu zihniyettir. Çocuğa diyor ya, Allah senin kimle evleneceğini ne bilsin. İşte o beda kafasıdır. İnsanı kafir eder. Çünkü Allah-u Teala fikir değiştir. Ne demek? Allah-u Teala da olaylara bakarmış, şartlara bakarmış, duruma göre hareket edermiş. Ne farkı kaldı bizden? Haşa, haşa, haşa. Şia'da bu itikat vardır. Şia kaderi inkar eder. Yani biz kaderiye diye Mutezile'yi biliriz ama Şia'da kaderiyenin içi, o noktada kaderiyeden bir şubedir. Bu yazıyı inkar eder. Dolayısıyla tabi Ehl-i Beyt imamlarına iftira ederler. Onların öyle bir görüşü haşa olmamakla beraber ki Hazreti Cafer-i Sadık radıyallahu anh bu kader hususunda aleni beyanları vardır yani. Çünkü Ehl-i Sünnet imamıdır Cafer-i Sadık. 12 imam Ehl-i Sünnet imamıdır. Ehl-i Beyt imamlarıdır, Ehl-i Sünnet imamlarıdır. Bunlar iftira ederler. Onları, şimdi onun için burada kaza kader ezelde takdir edilmiştir. Allah-u Teala haşa fikir değiştirmez. Allah-u Teala her şeyi baştan bilir. Neyin ne olacağını bildiği için, nasıl gelişeceğini bildiği için, ta ezelden bildiği için, hiçbir şey yaratmadan bildiği için Allah-u Teala'ya göre değişen bir şey yok. Değişen bir şey yok. Ha bize göre dua kaderi değiştirir. Ama Allah-u Teala dua edip etmeyeceğini de bildiği için o duana göre sana kader yazmıştır. Kazayı mübrem var, kazayı muallak var. Bazı askıda bırakmıştır. Askıda bıraktığı kendi ezeli ilmine göre askıda değildir. Meleklerin baktığına göre askıdadır. Levh-i Mahfuz'da yazdığına göre askıdadır. Bazı Evliyaullah bildirildiğine göre askıdadır. Ama Allah'a göre askıda bir şey yok. Allah Teala ezelde her şeyi bildiği için ama bizi duaya teşvik için, bizi sadakaya teşvik için, bizi hayrata teşvik için Mevla Teala bizden bir şeyler çıkartmak, yine bizim menfaatimize döndürmek, en azından defterimize bir sevap olarak o duayla o bela kalkmasa bile yaptığın duayla da sana sevap yazdığı için yine seni kazandırıyor yani. Ama duayla bela geri döner mi? Döner yani. Döner. Çünkü neden? Allah-u Teala senin dua edip etmeyeceğine göre yazdığından döner. Yine sebep ne olmuştur? O dua olmuştur. Bunlar ehl-i sünnet itikadının maddeleri esasen. Her mesele dönüyor geliyor, yine itikada dönüyor. İnsan evvela imanını sağlamlaştıracak. Ondan sonra onun için yani Yahudi Hristiyanlar esasen birbirini sevmezler diyor. İyi bir şey. İşte Allah Teala birbirine vurdursun, kırdırsın duasının manası budur. Biz onların arasında kin, düşman ve buğz ila yevmil kıyame, kıyamete kadar koyduk diyor ayet. Şimdi kıyamet olmadığına göre şu anda da aralarında esasen hem Hristiyan Yahudi tayfasının hem Nasara'nın kendi içlerindeki grupların düşmanlık, kin ve nefret var mı? Var. Bu ayet kesin.
İşte Sultan Abdülhamit siyaseti neydi? O düşmanlığı körüklemekti. Üzerine küllenmiş kin ve nefretlerin üzerine üflemekti. Ve öylece onları birbirine girdirmekti. 30 küsur senede Osmanlı'nın tam çökmesi kaçınılmaz olduğu dönemde bile Devlet-i Aliye'yi kurtarabildi. Sultan Abdülhamit Han Hazretleri Kaddesallahu aleyhi ve sellem. Rabbim kabrini nur eylesin, derecesini âli eylesin. İşte o siyaset yok. O kafa yok, o beyin yok, o siyaset adamları yok. Sultan Abdülhamid Hazretleri Evliyaullah'tandı. Hatta velilerin kutuplarındandı. Velilerin başlarındandı. Yani onun tabii ilhamatı farklıydı. Ne işler yapıyordu, ne işler yapıyordu. Şimdi nerede öyle devlet adamı? Kim onun yanına yanaşabilir yani? Onun zekası, dehası. Bir de manevi şeyi var, tasarrufu var. Velilerin kutbu. Ulema evliya bile yanıldı, anlamadı onun makamını. Sonradan hepsi itiraf ettiler. Yani anladılar sonradan, anlamayan da yine <clears throat> olmuşsa da efendim. Şimdi bu kin ve nefretin işte deşilmesi yine Allah yapacak Celle Celaluhu. Buna kafa yormak lazım. Şimdi zaten Amerika'daki Yahudiler kalktı ayağa. Buradakilerin de çoğu Netanyahu'ya boykot yapıyorlar. Yani boykot diyorum, gösteri var, dolu gösteriler var. Hapse girmesi lazım, yargılanması lazım. Onların da derdi Müslümana acıdığından değil. Onların da derdi ya başımıza bela açıyor, ondan sonra hepimizi kesecekler, doğrayacaklar bir. Tahrif edilen kendi şeriatlarına göre yorumlayanlar ise olayı, onlar da diyor ki ya Mesih gelecek. Ya Mehdi Mesih onlar da aynı şey. Bizde aynı şey değil. Bizde Hazreti Mehdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem torunlarından doğacak, Medine'de büyüyecek, Mekke'de biat alacak, Mescid-i Aksa'da imam olacak. Sahih. Mesih İsa aleyhisselam o hiç şu ana kadar ölmemiş, İsrailoğullarına peygamber olarak göndermiş, Meryem validemizin doğurduğu babasız olan İsa ibn Meryem aleyhisselam Mesih o. Bizdeki her şey net. Bizde kafa karışıklığı ehli sünnette yok. Ayet, hadis ortada bizde. Ama onlarda öyle bir Mehdi, Mesih girmiş birbirine olaylar. Hepsinin beklediği kendine göre. Ama tabii ki vahyin aslı, o kitaplarında aslı vahye dayandığından bunlar vahyi işine göre tarif edip değiştirdikleri için çıkmaz yoldalar. Zaten vahyi değiştirmeselerdi şu anda Müslüman olmaları icap ediyordu. Çünkü adresleri, şimdi sen adres sana gösteriyor. Sağa dön, sola dön.
50 metre git, 100 metre geri dön, bilmem ne bilmem ne. Sen bu tabelalardaki adresleri değiştirirsen, arkadan gelen de onun değiştirildiğini bilmezse doğru gidiyorum diye gider. Şu anda Yahudi Hristiyan'ın gittiği nokta bu. Adam Tevrat'ıma bakıyorum, İncil'ime bakıyorum, Allah'ın vahyine bakıyorum diye zannediyor ama hahamlar, papazlar yerine göre tahrifat ve değiştirme yaptıkları için işine gelmeyen yerlerde adam o adresten gidiyor ama çıkmaz yere gidiyor. Çünkü o adresleri tahrif etmeselerdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adıdır, Ahmet'tir, sıfatıdır, nübüvvet müdür, bütün her şey yazılı olduğu için doğru adresten gitseydi nereye çıkacaktı? Ahir zaman peygambere iman ettik. Allah'ın vahyi Hazreti Kur'an'dır. Kur'an-ı Kerim hepsini tasdik ediyor, hepsini içine alıyor. Kur'an'a uyan hepsine uymuştur. Kur'an inkar eden hepsini inkar etmiştir. Bu durumda olacaklardı. Bizim gibi Müslüman olacaklardı. Ama şeyler ne oldu? İşaretler değiştirildi. Sağa git derken sola git yazdı adam. Nasıl bulacak adresi? Bulamaz. Onlar bu dalalet, felaket içinde. Yine de bazı yani insaflı Hristiyanlar Müslüman oluyorlar. Çünkü neden? İşte geriye dönük gidiyor, kıyas yapıyor, mukayese yapıyor, kafayı çalıştırıyor falan. Bakıyor ki bir çıkmaz ve çelişki var. Tenakuz var. Yani vahiyler, vahiyde Allah'ın kelamında zıddiyet olmaz. Ama Tevrat'a baktığında ne var? İçinde tenakuzat var. Yani Lut Aleyhisselam'ı kızlarıyla ilişki yaptığını söylüyor. Ve Lut Aleyhisselam'a ne büyük iftira atıyor. Hiç Allah'ın Tevrat'ın vahyinde Lut Aleyhisselam Allah'ın peygamberine böyle bir şey beyan edilir mi?